Bir gün Barbie, güneşli bir sabah uyandığında, meraklı gözleriyle pencereden dışarı baktı. Bahçesindeki çiçekler mis gibi kokuyor, kuşlar neşeyle şarkı söylüyordu. Barbie, bu güzel günde macera yaşamak istediğine karar verdi. Üzerine rahat bir kıyafet giyip sırt çantasını hazırladı ve dışarı çıktı. Gün boyunca yürüyüş yaparken Barbie, ormanın derinliklerine doğru bir patika fark etti. Bu patika, daha önce hiç gitmediği bir yere götürecek gibiydi. Cesur ve maceraperest ruhuyla Barbie, patikayı takip etmeye karar verdi. Ormanın içine doğru ilerledikçe, ağaçların arasından parlayan renkli ışıklar ve egzotik bitkilerle karşılaştı. Birden, minik bir tavşan ona doğru hopladı ve patikayı takip etmesi için kafasını salladı. Barbie, tavşanın rehberliğiyle devam etti. Bir süre sonra, patika bir şelaleye açıldı. Şelalenin suyu parlak bir şekilde akıyor ve etrafında küçük bir gölet oluşmuştu. Barbie, göletin kenarında oturup suyun sakinleşmesini izlerken, göletin içinde parlak bir nesne fark etti. Ne olduğunu merak eden Barbie, suya doğru eğildi ve suyun altında eski bir anahtar buldu. Anahtarı dikkatlice çıkardı ve etrafında incelemeye başladı. O sırada tavşan tekrar önüne çıktı ve anahtarın arkasında gizli bir kapının olabileceğini belirten bir işaret yaptı. Barbie, tavşanın gösterdiği yönü takip ederek ormanın derinliklerine doğru ilerledi. Bir süre sonra, eski ve yosunlarla kaplanmış bir kapının önüne geldi. Kapının anahtar deliği, bulduğu anahtarın tam yerine uyuyordu. Barbie, anahtarı kilide yerleştirdi ve kapıyı yavaşça açtı. İçerisi parlak ve renkli taşlarla dolu bir odadan oluşuyordu. Odanın ortasında ise eski bir kitap buldu. Kitabı açtığında sayfalarında ormanın ve çevresinin tarihini anlatan eski bir efsane buldu. Efsaneye göre bu orman, doğanın koruyucularından birinin yuvasıydı ve eski zamanlardan kalma sihirli bir güç barındırıyordu. Barbie, efsanenin ormanı koruma misyonunu anladığında, bu gücü kullanarak doğayı daha iyi korumaya karar verdi. Geri dönüş yolunda, tavşan ona ormanda geçirdiği maceraları ve öğrendiklerini anlattı. Barbie, evine dönerken doğayı ve çevreyi korumanın önemini düşündü ve bu bilgiyle dolu olarak eve döndü. Barbie, o günden sonra her fırsatta ormanı ziyaret etti, çevresini korudu ve öğrendiği bilgileri başkalarına aktardı. Orman, Barbie'nin sayesinde daha da güzelleşti ve çevresindeki herkes bu değişimi fark etti. Ve böylece Barbie'nin doğa ve macera dolu günü, çevreyi koruma sorumluluğuyla sona erdi. Her zaman cesur ve meraklı kalmaya devam etti, çünkü maceralar ve keşifler, hayatının en güzel parçalarıydı.